Fazla da biraz ondan.
Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ordu Ünye'den gelen hastamız orada yeni doğan döneminde doğduktan sonra yemek borusunun olmaması şüphesiyle hastanemize başvurdular. Ondan sonra yoğun bakım ekibimiz bebeğimizi kabul etti. Bir gün içinde gerekli tetkikleri yapıldıktan sonra da ameliyatını gerçekleştirdik. Başarılı bir ameliyat sonrası, yani postop dönemden sonra bir hafta sonra beslemeye başladık. onuncu günde de full besledikten sonra iki hafta içinde ailemize gönderdik bebeğimizi, verdik. Şimdi gördüğünüz gibi kontrole geldiler. Her şey yolunda. Bebeğimiz kilo almış, genel durumu iyi. Hiçbir problemimiz yok. beş bin bebekte bir, beş bin on bin bebekte bir karşılaşılan nadir bir problem bu. E, ama hastanemizde e, profesyonel bir yoğun bakım ekibiyle de başarılı bir şekilde ameliyatımızı gerçekleştirdik. E, e, bu tabii ki yemek borusu olmayan bir e, bebek. E, yaşama şansı yok böyle hastalarımızın. O yüzden e, doğduktan sonra iki gün sonra gerekli tetkikler, renkli filmler çekildikten sonra ameliyat olması gerekiyor. Bu acil, zaruri bir ameliyat.
Zor bir süreçti. İlk duyduğumuzda hani yıkıldık resmen, kendi çocuğumuzu kucağımıza almamı, almayı beklerken e, büyük bir yıkım oldu. E, sağ olsun dok-
Ama doktorumuz çok güzel bilgilendirdiği için içimiz çok rahatladı.
sağ olsun doktorlarımız hani ilgilendi. E, nelerinle karşılaşacağımızı, neler başımıza geleceğimizi tek tek anlattı güzel bir şekilde. Güzel bir operasyon sonucunda artık çocuğumuzu kucağımıza alabildik. Çok teşekkürler.
Şu an iyi, beslenmesi normal.
Çok güzel. E, şükürler olsun.
Şu an bir sıkıntımız yok çok şükür.
Hani bir sıkıntımız yok. Beslenmesi iyi, gelişimi iyi. Doktorlarımızın yaptığı muayene sonucu. E, bebeğimiz iyi. Çok şükür.
Çok şükür.
Sonra buraya geldiğinizde Halit abiye falan bana da uğrayabilirsiniz.
Hı hı.
İlla başvuru açtırmanız şart değil.
Tamamdır.
Tamamdır hocam.
Tamamdır hocam. Çok teşekkürler hocam.
Geçmiş olsun.
Çok sağ olun.
Sağ olun. İyi günler.
Allah razı olsun Ayşe hocam.
Kolay gelsin.